Hepinize merhabalar efendim. Yepyeni bir European War yedi Medieval videosuyla karşınızdayım. Hatırlarsanız bir önceki videoda bunun tanıtımını yapmıştım size. Şaşırtıcı bir şekilde eee, daha çok etkileşim aldı video. O yüzden ben de devam etme kararı aldım. Aslında beklemiyordum bu oyunun bu kadar izlenmesini. İzlendiği için yapmıyorum aslında. İzlenmese de yapacaktım ama fazla izlenmesi beni şaşırttı açıkçası, onu söyleyeyim. Her neyse, bugün Avrupa Savaşı diye kaldığımız yerden devam etmiyoruz. Niye? Çünkü kaldığımız yerden devam etmiyoruz. Ben video dışı oynuyorum. Yani bazı bölümleri tekrar tekrar oynuyoruz. Günlük ödülleri toplayarak ee, free to play bir şekilde oynayabiliyoruz bu oyunu. Burada o kadar sağ rağmen niye müzik sesi bu kadar fazla çıkıyor? Ha böyle ne fark var? Böyle ne farkı var? Hadi böyle yapalım madem de. Değişiklik olsun. Renk rengi arttıralım. Evet, gördüğünüz gibi campaign olarak buradayım. Romalıların sonunu bitirdim ve basit Romalılar ilk campaign basitti ama gitgide zorlaşacak bu iş. Gitgide zorlaşacak. Özellikle buna zaten girmeyin. Bunu zaten girmeyeceğim çünkü bu gerçekten zor. Ama buna girebiliriz. Bakalım başımıza neler gelecek. Bu arada evet, burada reklamlar var. Günlük reklamlarım gelmiş. Onu ben video dışı izlerim. Reklamlar gerçekten işe yarıyor. Güzel gelirler getiriyor. Buradan gördüğünüz gibi bu bölümde kazanabileceğim eşyaları gösteriyor. Bölüm sonu getirilecek kazanacağım ödüller var. Ad Decimon Muharebesi biliyorsunuzdur. Biz Doğu Roma ile Vizigotlar arasında, daha doğrusu Vizigot değil, Vandallar arasında geçen bir muharebe. Vandalların yenilgisiyle sonuçlanan bir muharebe. Hadi bakalım. Başlayalım o zaman. Belisarius tabii ki de olmazsa olmaz bir general. De hocam orayı alacağız değil mi bana? Gelimer. Evet, Gelimer önemli bir... O dönem Gelimer vardı zaten Vandalların başında. Buradan bu arada kendi liderime ekleyebiliyorum şuradan. Gördüğünüz üzere. Burada generalleri, ordulu generalleri atayabiliyorsunuz. Mesela bunun ordusu var, bu şekilde bir ordusu var bu arkadaşın.
Mesela ben şimdi kime saldırsam boş abi. Ordumuz çok güçlü değil. İlk önce çevremizdeki askerler... Yo, ordumuz güçlü pardon. Şu, o zaman biz şuradaki askerlere yardım etmeye çalışacağız. Tamam. Şimdi asker basma yerimiz de var da. Hocam paramız fazla değil. Ona göre mantıklı düşünmemiz lazım. Tamam, bunu atlılarla onu şey yaparız, tokatlarız. Da. Evet, bu da. Bunlar zaten birbirine karşı karşıya geldikleri için pek bir şey yapamayacaklar ama. Pardon abi, başka oynayabileceğim asker mi var? Aa, bir de burayı da almam gerekiyormuş. Ha evet, bir de denizde, denizdeki askerlerimiz varmış. Hocam şöyle gelsen. Oo, karşı tarafın da okçusu var. Bu bir tık sıkıntı olabilir. Bizans İmparatorluğu, Vandal Krallığı. Hatta bu savaşta Vandallar e, Cermen pusu taktiğini uygulamaya çalışıyorlar. Klasik pusu taktiği yapmaya çalışıyorlar ama başarısız oluyorlar. Ufak bir bilgi olmuş olsun. Hocam şimdi direkt buna kafa atmak mantıksız hocam. Biz güneye gidelim. Şuradaki okçuya vuralım. Çünkü ona vurursak daha çok hasar alacak. Atların bildiğiniz gibi kılıçlara karşı zaafı var. Ee, bu durum kılıçlara karşı daha şey var. O yüzden dayanıksız oluyorlar atlılar. Bu manada bu işi iyi öğrenmemiz lazım. Hocam ne oldu? Bir yere mi kaptırdık? Yok, bir yere kaptırmamışız. Aksine almışız. Evet, burayı almışız. Gördüğünüz gibi ele geçirmişiz. Yanlış askerle saldırdım. Neyse. Çok önemli değil. Hocam buna neyle saldıracağız? Şimdi bunun kılıçlısı var. E şimdi kılıçlıyla saldıramayız.
Ağzımıza vurmasın bu. Ağzımızı kırar bu abi. Çok kötüdür döver. Hem savunmada olduğu için avantajlı bu. Hmm. Artık şuradaki askerleri de, bu askeri de kaleye çıkart. Tamam. Artık gemide asker kalmasa da olur. Gemilerde asker kalmasa da olur yani. Çünkü fethi yaptık. Buradaki kaleyi fethettik gördüğünüz gibi. Buraya istesem girerim şu an. Yani hani benim hakimiyetimde olur ama yapay zeka almış oldu orayı. Ee, sen nereye gidiyorsun hocam? Sen şöyle geçsen tamam mı? Dediğim gibi savunma avantajı var karşı tarafın. O yüzden ne yapsam boş. Hangi saldırıyı yaparsam yapayım ona çok etkilemeyecek. Bir saniye. Ha, bu askeri nerede oyna, nereye oynatsak? Bu şekilde oynatalım. Bu şekilde saldıralım. Atlısı öldü arkadaşım. Evet. Okçusu da ölüyordu ama ölmedi. Bir de vur, bir de saldırdığı zaman çok kötü ha- hasar vuruyor. Abi sıkıntı ya. Harbi resmen sıkıntı yani. Bölümdeki tek sıkıntı orası. Görüyorsunuz, burayı almak yani sıkıntı. Ne dayanıklı birimin varmış, ölsün artık. Bir de eğer o öldükten sonra eğer onun yerine bir de okçu çıkarırsa var gerçekten sıkıntıya gireriz ha. Onu söyleyeyim. Gerçekten büyük sıkıntı olur. Da önemli değil hocam. Oo, atlarla şeye saldıramıyoruz. Okçulara saldıramıyoruz. Okçular çünkü atlara vuruyor. O zaman ben de kılıçlarla saldırırım okçulara. Gördüğünüz gibi ikinci bir, bir tane kılıç çıkardı. Pardon, kılıçlısı ölmüştü, şey çıkardı. Okçu çıkardı. Ama şey okçusu. Gelişmiş okçu çıkardı. Biraz sıkıntı abi.
Bu da benim özel birimim. Heavy Armored Assault Cavalry diyor. Şey süvarisi. Haçlı süvarisi diyebilirsiniz. Haçlı ordularında görülen süvarilerden. Her neyse. E, nasıl bir öl artık. Ölür müsün sevgili okçu? O yüzden çok zırhlı olduğumuz için gördüğünüz gibi atlıların saldırıları, artık sen bir ölsen diyorum. Sen ölsen de biz de bir rahatlasak. Gerçi beni de öldürdü. Oradaki birimi de öldürdü de. Evet, benim ağır zırhlısı var. Öldürdü. Buradaki süvarinin de canını yaktı. Kazandık. Evet. Güzel bir zafer oldu ama iyi oynadık gerçekten. Bu arada oyunda gelişmek için biraz grind denen, yani böyle habire aynı işlemleri yapmanız gerekiyor. İşte önceki bölümleri tekrar tekrar oynamanız gerekiyor vesaire. Aa, burada general veriyormuş. John the Armenian'ı burada veriyor. Güzel general bakın John the Armenian da. Generalleri size şöyle bir gösterecek olursak aslında. Generalleri çünkü bir önceki tanıtım videosunda pek göstermemiştim. Bunlar paralı generaller. Bir saniye şöyle gösterecek olursak. Bunlar oyun içi parayla satın, gerçek parayla satın alınabilen generaller. Bunlar da madalyayla alınabiliyor. Gördüğünüz gibi Justinianus var.
Justinianus'un mesela şeyi iyi, okçuluğu iyi, bilmem kuşatma, kuşatması iyi. Dengeli bir güzel. Halit var. Ondan sonra böyle bir bu şey Kudüs Kralı. Bunların birçoğunu görevlerle açtırıyorsunuz. E, seferlerde ilerlemekle açtırıyorsunuz. Batuhan var. Şeyin Altın Ordu'nun kurucusu. Biliyorsunuzdur belki. Cebe var. Moğol yine. Robin Hood bile var. Sezar. Sezar ne alaka? Hani Augustus'u kastediyor diyeceğim. Abi Augustus ne alaka? Bu dönemde hele Orta Çağ'da yani. Çok alakasız. Gördüğünüz gibi burada da farklı farklı liderler var. Farklı farklı generaller var. Melikşah'ı bile koymuşlar oyuna. Türkleri unutmamışlar dediğim gibi. Bunu günlük ödülle alıyorsunuz. Viking komutanını. Bu kim? Hocam bunlar da bu şekilde görevler tamamlanarak alınabilen e, generaller ya da madalyayla da alabiliyorsunuz. Buradan siz okursunuz. Evet. Var. Bunlar madalyayla alınabiliyor birçoğu da. Gördüğünüz gibi ama ciddi anlamda şey mesela ben bunu şu an alabilirim. elli diyor. Bu var. Böyle bir lider var. Böyle bir komutan. Böyle bir komutan var. Hmm. Bu şekilde. Bunlar da oyun içi satın alım, alımlarla açtırabileceğiniz generaller. İşte Cengiz Han olsun vesaire. Birçoğu burada gördüğünüz şu Olga'ya kadar olan kısım, Selahaddin'den Olga'ya kadar olan hepsini e, parayla açtırıyorsunuz. Onun dışındakileri hep kampanyalarda, sefer modundaki ilerlemelerle açtırıyorsunuz efendim. Bunu size göstereyim. Onu şu, öyle söyleyebiliriz. Evet. Burada da burada reklamlar var. Tamam, ben de diyorum niye bildirim getiriyor. Buradan malzeme alabiliyorsunuz. Generalleriniz için falan. Ya da savaş ekipmanı çıkarabiliyorsunuz buradan. Bu kazandığınız harita parçalarıyla.
Mesela bir tane deneyelim. Gördüğünüz gibi bir savaş ekipmanı çıktı. Kuşatma ekipmanı daha doğrusu. Mesela buradan da bunu deneyelim. Mesela buradan asker çıktı. Bu askerler askerlerinizi geliştirmekte işe yarıyor. Yani şöyle göstereyim. Daha doğrusu böyle gösteremem. Pardon. Bu şekilde gösteremem. Buradan anlamazsınız ne olduğunu. Burası da değil. Ee, neresiydi o? Asker geliştirme yerini arıyorum. Ha. Burası mıydı? Yok, burası değil. Burası. Elimizde bulunan generalleri gösteriyor. Burası market gördüğünüz üzere. Bu şekilde bir hepsini açtırabilirsiniz ya da oyunda ilerleyerek kendiniz toplayabiliyorsunuz. Sanırım bunları ben hiç toplayamadım bir tane bile. Yalnız iki yüz otuz lira olması da ayrı bir şeymiş. Bunlar ne? Hmm. Şeylerle satın alınabilen generaller mesela. Aa, altın alınabiliyormuş. Alsam mı ki? Theodora. Doğru Roma kraliçesiydi sanırım. Bilmiyorum. Reklamlar var burada, bu kadar. Burada fazla bir sekme yok. Bu şekilde. Buradan da bunların var işte King of the Huns. Hunların kralı Atilla içinde bulunduğu paketler. Bunlar da oyun içi satın alımlar efendim. Gördüğünüz gibi. İşte İngiltere'nin babası vesaire. Bunda buradan da Viking falan alabiliyorsunuz. <laughs> Viking gemisi alabiliyorsunuz ama fazla pahalı. Yani bunları biriktirmek falan öyle kolay değil yani. Gerçekten. Insfield Guardian diyor. Mesela bu birim çok... Mesela galiba Fransızların birimi ya da Vikingler de olabilir. Elinde balta var, evet. Büyük ihtimal Viking bu. Ama pahalı. Evet, buradan beleş sandığımızı alalım. Gördüğünüz gibi beleş olarak günlük sizi bunları veriyor. Haritadır, şeydir. Bu şekilde günlük girişlerle e, kazanabiliyorsunuz aslında. Çok da imkansız değil. Conquest modunda ne var diye soracak olursanız da Conquest modunda da isterseniz bir sonraki videoda bakarız. Detaylı bir şekilde bakmamız gerekiyor Conquest moduna. Aa, burada bir şey yokmuş. Burada bir sekme var. Burada bir sekme var zaten. Bildiğimiz sekmeler var. Hmm.
Bazı generallere mesela bazı generallerde şimdilik tek asker var. Mesela bunda üç asker birden koyabildim buna. Nedeni bilmiyorum. Herhalde çok kullandıkça generaller kendi kendilerini geliştiriyorlar. Gördüğünüz gibi benim bir tane Viking gemim var. Bunu şimdilik kullanmanın bir manası yok. Elimde duruyor. Elinizde duran eşyalar bu şekilde. Bunları satmayalım. Bunlar durması daha mantıklı olur bizim için. Hah, burayı arıyordum ya. Burayı gösterecektim. Bu biriktirdiğiniz eşyalarla, pardon abi ya, ne elim saçma sapan yerlere düştü. Neyse, Viking haritaları gösterelim o zaman. Haritaları da göstermiş olayım şöyle. Mesela bu şekilde bir harita var. Fetih haritası. Buradan seçip başlayabiliyorsunuz. Wessex Krallığı var. Ee, Vikinglerin olduğu bir dönem ama Vikingler yok. Yani Vikinglerle oynayamıyorsunuz. İngiltere'deki ve Fransa'daki krallıklarla oynayabiliyorsunuz. Bir de batıdaki Batı Slavları var. Daha doğrusu Polonyalılar var. Yani Polonyalıların ataları biliyorsunuz Batı Slavları. Heh, şuraya göstereceğim. Burada mesela bunları upgrade etmek için gördüğünüz gibi buradaki parçaları, bunları sahip olmanız lazım. Bunlara sahip olmanız lazım. O yüzden onları biriktirmeniz, bu tarz eşyaları biriktirmeniz çok çok önemli. Gördüğünüz gibi bunlardan bunlar gerekiyor. Örnek vermek gerekirse bu şekilde. Bu Teutonik Şövalyesi mi? Ne bu? Evet, Teutonik Şövalyesiymiş. Yeniçeri. Oo, Yeniçeri de var oyunda. Bakın gördüğünüz gibi. Ağır zırhlı süvari var. Vizigotların korumaları sanırım o. Bu da Fransız askeri. Elite Swordsman. Evet. Elit kılıçlı diyor. Yalnız güzelmiş burada bakın. Yeniçerilerin de bulunması. Yeniçeriler de bu şekilde. Galiba evet, güçlüler. Güçlüler alması zor çünkü bunları. Bunları almak için onların parça şeylerinden küçük küçük toplamanız gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi Romalı var. Bunları açtırabildiğiniz zaman, yani buradaki parçalar topladığınız zaman, açtırabilir olduğunuzda size oyun kırmızı ışıkla gösteriyor. Kırmızı bir şeyle işaretle gösteriyor size. Neleri açtırabilip, açtırabilip, açtıramadığınızı, açtırabildiğinizi ve açtıramadığınızı. İşte mesela Barbarian Invasion'da Roma ile, Batı Roma ile oynayabiliyorsunuz. Onu da göstereyim. Bu şekilde Batı Roma var. Ama Batı Roma kolay değil. Orta zorlukta.
Salyan Fransa'sı var. Orta zorlukta. Burada Vizigot Krallığı kolay diyor. Liderlerini de görüyorsunuz burada. Mesela hep her birinin lideri farklı. Mesela Batı Roma'nın müttefiki var. Ben girip birkaç dakika bakmıştım. Batı Roma mesela Bretonlarla müttefik. Bretonlar da şeylere düşman. Vizigot Krallığı'yla düşman. Vizigotlar sadece Batı Roma'yla değil, Bretonlarla da düşman. Ki Bretonlar sizi bayağı köşeye sıkıştırıyor. Ee, Britonlar var burada. Breton'la Britan'ı, Britonları birbirine karıştırmayın. İkisi farklı. Biri İngiltere'de, biri Fransa'da. Bu zormuş. Burada orta zorluktaymış bu. Bu kolaymış. Anglo-Saksonlar. Ki ileride İngiltere'ye gelip İngilizlerin kökenini oluşturacaklar. Neyse. Kolay Ostrogotlar. Valamir diyor. Bu şekilde bir fetih haritası var. İsterseniz tutorial'ını falan da oynayabiliriz. Bir sonraki bölümde bakarız bunlara. Bir sonraki tutorial. Kendinize iyi bakın. Bu şekilde oyunu detaylı bir tanıtım videosu yapmış oldum. Hem de savaşla göstermiş oldum size. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.